Aşağıdakilerden hangisi bakmak sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Eski fotoğrafına bakıp bakıp ağlıyorum. Zamanını daha verimli geçirmeye bak. Yaptığım tatlının tadına bakamadım demiş. Şimdi arkadaşlar kontrol etmek, o zaman tadına bakamadım derken bu burayı verir. A şıkkı gitti. Özen göstermek arkadaşlar var mı? Özen göstermek. Eski fotoğrafına bakıp bakıp ağlıyorum. Bir de zamanını daha verimli geçirmeye bak. Bak özen göster. O zaman burada burayı verir. Bir şeyin farkına varmak. Bir de ne var? Bakışı bir şey üzerine çevirmek. O da şunu verir mi arkadaşlar? Eski fotoğrafına bakıp bakıp diyor ya. O bakışta bunu verir. D'yi de eledim, B'yi de eledim. Ne kaldı sadece? C şıkkı kaldı. Cevabımız C olacak. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde aşamalı bir durum söz konusudur? Gençler şimdi akşam konser alanına erken gidersek daha çok sohbet edebiliriz demiş. Herhangi bir aşamalı durum yok. Aşamalı durumlar genelde şunlar oluyor. İşte gittikçe, ne bileyim günden güne gibi ifadeler, sözcüklerle fark ediliyor. C'ye baktığımızda kar yağışından dolayı bugünlerde köyden çıkmaya imkan yok demiş. Hiçbir ilgisi yok. Havalar uzun zamandır bu kadar soğuk olmuyor demiş. Yine bir aşamalı durum yok. A şıkkına baktığımızda her geçen gün demiş. Bak burayı fark ettiniz mi? İşte burası bir aşama günü. Aşamalı anlam. Her geçen gün daha sakin bir kişiliğe bürünüyor derken cevabımız kesinlikle A olacak. İnsanoğlu uzun yaşamı boyunca pek çok şeye ihtiyaç duyar cümlesindeki isimler aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi arkadaşlarım burada bir kere insanoğlu kesinlikle isimdir. Özne olarak yapılmış. Uzun yaşamı boyunca pek çok şeye ihtiyaç duyar. Duyar yüklem. Şimdi duyacak olan kim? İnsanoğlu. Burada kesinlikle isim oldu zaten. Peki ne zaman duyar bunu? Uzun yaşamı boyunca pek çok şeye demiş. Ne duyar? İhtiyaç duyar. Şimdi bunu tabii siz 8. sınıfta daha detaylı göreceksiniz ama ihtiyaç burada bir isim olmuş oluyor. Geri kalan da şey zamir, çok onun sıfatı, pek onun zarfı, boyunca derken zarf oluyor. Yaşamı boyunca beraber zarf tamlayıcısı, uzun yaşamanın buradaki sıfat hali. Yani biraz tabii detay ama buradaki arkadaşlar şöyle baktığınızda isim olarak insanoğlu ve bir de ihtiyaç vardır. Cevabımız A değil, B şıkkı değil, cevap Ceyhan olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı ek cümleye yönelme, yaklaşma anlamı katmıştır? Arkadaşlar evde derken bulunma anlamı katmış. Ama bu yaz yeni evine derken ne yapmış? Burada yönelme hal ekini aldığı için direkt gördüm. Ondan dolayı cevabımız Bursa olacaktır. Evden ayrılma hal eki var. Evini derken belirtme hal eki var. Onları geçtim.
Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Uzun ve sağlıklı bir yaşam her bireyin dileğidir. Bununla birlikte günümüzde birçok etmen sağlıklı bir yaşam sürmemize engel olmaktadır. Bunlardan bir kısmı bireysel çabalarla önlenemese de önemli bir kısmı yaşam şekli değişikliği ile kişilerin kendilerinin değiştirilebileceği faktörlerdir. Sağlıklı beslenme, fiziksel aktivitenin arttırılması, ideal vücut kilosunun korunması sağlıklı bir hayat için oldukça önemlidir. Şöyle çizelim arkadaşlar. Bunların yaşam tarzı olarak benimsenmesi ile kanser, diyabet ve hipertansiyon başta olmak üzere birçok kronik hastalık riskinin azaldığı gösterilmiştir. Ayrıca sağlıklı yaşam tarzı kronik hastalığı olanlardan da hastalıkların yönetiminde ve komplikasyonların önlenmesinde birçok medikal tedaviden üstündür demiş. Şimdi ana düşünce istiyor sevgili gençler. A şıkkında düzenli uyku uyumak demiş, geçtim. Sağlıklı yaşam uzun yaşamanın sırrıdır demiş gençler. Bunu da geçtim. Sağlıklı beslenme. Evet, sağlıklı bir hayat oldukça önemlidir demiştik. Sağlıklı bir beslenme, vücut ağırlığı, fiziksel aktivite gibi birçok konuda ne yapıyor? Oldukça etkilidir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Numaralı cümlelerin hangileri neden sonuç cümlesidir? Yeni elbisem alınırsa bunu kardeşime vereceğim. Alınırsa arkadaşlar buradaki şart yani koşul cümlesidir. Şart koşul cümlesi. Sınava iyi çalışmadığından başarılı olmadı. Şimdi arkadaşlarım ikiye alabilir miyiz? Tabii ki de çalışmadığından dolayı, bakın çalışmadığından dolayı başarılı olamadı. Bu da nedeni. Ya da şöyle yapın. Başarılı olamadı ya, neden, niçin başarılı olamadı? Sınava iyi çalışmadığından dolayı 2'yi kesinlikle aldık. Annesinden izin almak için eve gitti. Bu amaç arkadaşlar, izin alıp almadığını henüz bilmiyoruz. Ondan dolayı bu onun amacı. Onun için eve gitmiş. Peki 3'ü de eledik. Bakın şimdi 3'ü eledim. Bakın 3'ü eledim. Biri de zaten şartı koşul diye eledim. Cevap zaten ne çıktı? Denizli çıktı. O zaman durakta otobüs beklemekten ayaklarına kara sular inmişti. Ayaklarına neden, niçin kara sular inmiş diye soru sorduğunuzda durakta otobüse beklemekten dolayı diye size cevap verecektir. O zaman 4'ü de aldım. 2 ve 4 bizim cevabımız olacaktır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tahmin anlamı vardır? Sabah uyanamayınca keşke bu kadar geç yatmasaydım dedim. Bir tahmin yok. Tut ki bu işi başaramadın, hayatında ne değişir? Arkadaşlar bir tahmin değil, varsayım cümlesi bu. Tutki'den dolayı. Kitap mı okusam, film mi izlesem karar veremedim. Arkadaşlar bu da bir tahmin değil. Hava biraz kapalı görünüyor. Yağmur geliyor bence demiş. Yağmur geliyor bence. Bir tahmin var mı? Evet. O zaman bakın tahminde de şöyle düşünün. Olasılık ve tahminin farkı.
Biraz daha. Tahmin de daha da kuvvetli. Niye diyeceksiniz? Çünkü hava biraz kapalı derken görünüyor ya. Yani burada bunu görmesinden dolayı bunu söylüyor. Onun için tahmin cümlelerine baktığınızda özellikle olasılık falan şıklarda olduğu zaman tahmin daha kuvvetli olur. İhtimal en azından onu söyleyeyim, daha kuvvetli olur. Onun için cevabımız D olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işareti kullanımı yanlıştır? Derste Türkçenin demiş. Arkadaşlar bu da bir kere yanlış. Neden diyeceksiniz? Şimdi Türk kök mü? Evet. Ç yapım eki mi? Ona da evet. Nin eki çekim eki mi? Evet. Yapım ekinden sonra gelen çekim eki ayrılır mı? Hayır. O zaman nasıl yazılması gerekiyor? Doğrusu şu. Türkçenin. Doğrusu böyle yazılır. Kesme işareti getirilemez. Cevap A çıktı zaten. Ankara Kalesi doğru. Ahmet Bey'in ünvan sıfatı doğru. Bu yaz Bodrum'a gidecekmiş. Doğru bunlar. Tüm sanatlar kardeştir. Hepsi de birbirinin ışığı altında ilerler. Bu cümlede aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Şimdi arkadaşlar konuşturma sanatı yani intak diğer adıyla. Kişileştirme, abartma, tezat. Baktığımızda tüm sanatlar kardeştir. Kardeş cümlesi insanoğlu için kullanılır. Burada bir kişileştirme yapılmıştır dememiz gerekiyor. İnsan dışında bir varlığa söylendiği için cevap Bursa kişileştirme olacaktır. Bu grafikten hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi grafiği incelediğimizde tahıllar ve diğer sebzeler, meyveler, içecek ve toplam baharat bitkileri verilmiş. Şimdi tahıl ve diğer bitkisel ürün üretim miktarı her iki senede de aynıdır demiş. Her iki senede de aynı mı? Bakalım, söylenemez demiş arkadaşlar. Mesela burada aynı, farklı, burada da farklı, burada da farklı. Çok az farklı ama farklı. Bir kere A yanlış çıktı. Diğerlerini inceleyelim. 2020 yılındaki toplam üretim miktarı 2021'e yakındır. 2020'ye bakıyorum, maviler 2020, diğerler 2021 ya. Şimdi demiş ki üretim miktarı 2021'e yakındır. Evet arkadaşlar, hepsinde yakın söylenebilir. Meyve, içecek ve baharat bitki üretimi diğer ürünlere göre en azdır. Meyve, bitki, içecek bakayım. Evet, şurayı söylüyor. En az da olduğunu söylemiş. Sebze üretim miktarı her iki yılda da birbirine çok yakındır. Sebzeye bakalım. Her iki yılda da birbirine çok yakındır demiş. Problem yok. Cevap A şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi görmek sözcüğünün bu cümlelerde kazandığı anlamlardan biri değildir? Mezun olduktan sonra ne demek istediğimi sen de göreceksin. Yani anlamak, kavramak anlamında olur mu? Evet. O zaman şöyle bir B şıkkı yazabiliriz. Bunu eledim. Arabanın otoparktan kırmızı arabanın yanında gördüm. Gözle algılamak olur mu gençler? Evet. Buraya da A şıkkı diyebilirsiniz.
Şimdi onun gözü yalnız parayı görüyor demiş arkadaşlar. Yani paraya değer veriyor. O zaman buraya da D şıkkı desek cevap C şıkkı olacaktır. Hangisine sitem anlamı vardır? Kaç yaşına geldi halen odasını toparlamıyor. Şikayet ediyor gençler. Yani yakınıyor diyebiliriz. Bizim de sizinle konuşacaklarımız var demiş. Sitem burada da yok. Buraya kadar geldin de beni neden aramadın? Bakın sitem de direkt yüzüne söylüyor gençler. Gördünüz mü? Yüzüne söylüyor. Bak diyor ki beni neden aramadın? O zaman cevap C olacaktır. Çocuklar bu pastayı kendileri yaptılar cümlesindeki isimler aşağıdakilerin hangisine bir arada verilmiştir? Şimdi arkadaşlar yaptılar zaten fiil, bir isim değil. Şimdi kendilerine dediğiniz zaman buradaki zamir olmuş oluyor. Geriye ne kalıyor şimdi? Pastayı kalıyor. Bu bir isimdir. Bu pastayı derken bu işaret sıfatıdır. İse yazalım işaret sıfatı. Bir de çocuklar isim. O zaman çocuklar ve pasta hangi şıkta? A şıkkında. O zaman cevabımız da A olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde okul sözcüğünün aldığı ek cümleye yönelme, yaklaşma anlamı katmıştır demiş. Evden okula giden yol tam 15 dakika sürdü. Ya arkadaşlar okula giden derken yönelme haleki almamış mı? Almış. Cevap A şıkkı çıktı. Şimdi okuldan derken ayrılma haleki geçtim. Okulda bulunma haleki, okulu belirtme haleki. Cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? İç mimarlık binaların iç mekanlarının güzel bir şekilde dizayn edilmesini sağlayan bir hizmettir. Bu hizmet ile beraber öncelikle binanın iç mekanına ve müşteriye uygun bir planlama yapılır. Ardından müşterinin talebine göre proje çizimine başlanır. İç mimarlık ile beraber bilmesi gereken şeylerden birisi iç mimarlığın müşterilere sunduğu avantajlardır. Konfor bunların başlıcasıdır arkadaşlar. Konfor aynı zamanda huzuru da getirir demiş. Bulunmaktan keyif almadığınız evler sizin dingin bir hayat sürmenizi, yaşamanızı engeller. Çizelim. Yaşamaktan ve bulunmaktan keyif alacağınız mekanlar size özgür alanlar sunar ve konfor alanlarınızı ne yapar arkadaşlarım? Artırır. Şimdi ana düşüncesi ne bakacak olursak A şıkkında iç mimarinin sağladığı en önemli avantaj kişiye olan o konfor var ya arkadaşım, şurayı istiyor bizden, konfor alanı sağlamasıdır. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Yani arkadaşlarım neden sonuç cümlesi olarak bakalım. Etrafındaki insanlar yardım etmek için varını yoğunu paylaşıyordu. Bakın neden varını yoğunu paylaşıyormuş? Şimdi etrafındaki insanlar yardım etmek için. Peki yardım etti mi biliyor musunuz? Net net bir şekilde var mı? Yok. Ondan dolayı burası Amaç sonuçtur. Buna dikkat edin. Bak onun için söylüyorum yani kesin yardım etti mi etmediğini bilmiyoruz. Ama kesin mesela varını yoğunu paylaşıyor derken ama insanlara yardım etti deseydi olurdu o zaman. Bir kere biri eledim. Dışarısı çok soğuk olunca sofrayı içeriye taşıdık. Bakın neden, niçin sofrayı içeriye taşıdık? Çok soğuk olduğundan dolayı. Bu kesinlikle neden sonuçtur. Dil öğrenmek için Kanada'ya gitti. Bu amaçtır. Sana araba alırım ancak demiş. Bu da şart koşul cümlesidir. Bunu da geçtim. Cevabımız kesinlikle Bursa'dır. Aşağıdaki cümlenin hangisinde gerçekleşmemiş beklenti söz konusudur? Arkadaşının bu konuda ona dürüst olmadığını düşünüyorum. Arkadaşlar burada gerçekleşmemiş bir beklenti yok. Seninle konuştuktan sonra böyle davranmayacağını ummuştum. Bakın. O zaman burada ne var? Gerçekleşmemiş bir beklenti söz konusu. Ummuştum derken söylemiş zaten. Cevabımız B olacaktır. Cümlelerin hangisinde kesme işareti kullanımı yanlıştır? Bu yaptığı davranışları anayasanın 3. maddesine aykırı demiş. Doğru arkadaşlar. Burada herhangi bir problem yok. Burada da yok. B şıkkına baktığımızda Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na damgasını vuran en önemli şairlerdendir Nazım Hikmet Ran. Gençler herhangi bir sıkıntı yok. Bir dönem olduğu için kesme işareti gelir ve doğrudur. Eşyalarımızı bile topladık. Ama buradan taşınacağımızı halen ev sahibimiz Ali Bey'e demiş. Ali Bey de burada bir ünvan sıfatı. Hiç problem yok. Doğru kullanılmış. D şıkkına geldiğimizde Osmanlı'nın padişahları sınırlarını genişletmenin ve Türklüğü yaymanın peşindeydiler. Şimdi arkadaşlar Osmanlı burası bir yapım eki mi? Yapım ekinden sonra gelen çekim eki olan nın ayrılır mı? Ayrılmaz. Cevabımız ne olacak? Denizli. Bu dizelerde aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır? Geniş siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat açmış bir kartaldır yalnızlık demiş. Yalnızlığı ne yapmış arkadaşlar? Bir kartala mı benzetmiş? O zaman cevabımız ne çıkacak? Adana. Yalnızlığı tepemde kanat açmış bir kartala benzettiğinden dolayı cevaba A şıkkı dedik. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkında düzenli kitap okuyan insanların oranının en az olduğu ülke Fransa. En aza bakıyorum Fransa. En fazla olduğu ülke ise Norveç demiş. En fazlası da Norveç. Sıkıntı yok. A'ya ulaşılır. Türkiye düzenli kitap okuma oranının en yüksek olduğu ilk 3 ülke içerisindedir demiş. Şimdi birincisi Norveç, ikincisi Finlandiya, üçüncüsü Yunanistan olur. O zaman Türkiye burada kaldı. Yanlış.
Cevap B şıkkına ulaşamayız. Almanya ve Türkiye'nin düzenli kitap okuyan insanlar oranı birbirine yakındır. Almanya ve Türkiye'ye baktığımızda bakın 10.1 Türkiye, 10.5'te Almanya birbirine yakın. İtalya'nın düzenli kitap okuyanların oranı, İtalya nerede? Burada. Düzenli kitap okuyan 8.5'muş. Oranı İngiltere ve Fransa arasındadır. İngiltere ve Fransa arasında baktığımızda evet burası 9,7 İngiltere'nin, Fransa'daki de 6,7 olduğu için arasında İtalya gelmiş olur. Problem yok. Cevap B olacaktır.